Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. G T A San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. San Andreas artık. Neyse hemen şöyle görevimize geçelim bakalım. Görevlerimiz nasılmış? Yarışmak için <laughs> arabaya fail olduk arkadaşlar. Ne şuradaki arabayı alayım bakayım. Mikrofonu düzelttim. Bakalım görevlerimiz nasılmış. Yuzumi Mu.
Man, where is this guy?
Artık nasıl bir şey okunuşu varsa.
Hey, I've been waiting forever, man. Where the hell you been?
Sorry, Holmes. I had no idea when the race would be.
Right, you just happened to show up five minutes after everybody else, huh?
Hocam ne yarışı ya. Oraya geldim ya.
When the gasoline runs through your vein like the burning passion, you know when it's time to race.
G T A üç değil mi lan?
I think you're getting high on that country air, man.
Arkadaki G T A, arkadaki adam.
Hey, C J, look.
You haven't been to one of our meets before. Where are you from, friend?
I'm from Grove Street Families, Los Santos. What's happening?
Relax.
Aynen kardeş. Los Santos'tayız.
This isn't a parade, pal.
Los Santos.
But you know, you gotta be careful.
Aa, söyleyemedim. Neyse.
Wootsy Moo.
Onlar konuşmaz için.
But my friends call me Wootsy. How are you doing?
C J, Carl Johnson.
Listen, out here we like to race for cash or pink slips. Racer's choice. Get your car started. We're about to go. Good luck, Carl Johnson.
There's something real strange about that dude, man.
Be careful, C J.
Bakalım nasıl bir tuhaflık var arkadaşlar. İlk defa yapacağım bu görevleri. Daha önce hiç bitirmediğim için bilmiyorum, tek seferde mi yapacağım yoksa uğraşacağım mı dört beş sefer. Eğer olmazsa ben kaydı bölerim. Bir de yeni uyandığım için arkadaşlar daha kendime gelemedim. Ben önümüzü yıkadım ama işten geldim, yemeğimi yedim. Ondan sonra yorgunluk çökünce yattım uyudum. Saat on gibi uyandım. Bilgisayarı açtım. Ve kaydımı almaya başladım. Hayır aşağı düşme. Taklaya geldik hocam. Hayır. Arkadaşlar şimdiden kusura bakmayın, hesabımı yazabilirim. Hadi herif bizi solladı. Zaten araba pert içindeydi. Hop. Abim abim abim. Arkadaşlar eğer olmazsa dediğim gibi yapamazsam görevi keserim. Artık alıştım böyle kesmeye falan. Şöyle solla bakalım.
How you gonna see my car?
Teyzem, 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 Allah gitti. Teyze gitti. Teyzem gitti. Rahmetliyi bilirdik. Az sütlerinden <laughs> para çalmadık. Uyurken. Sütyen bankı vardı arkadaşlar. Ulan lan ulan lan nereye gittik arkadaş? Neyse arkadaşlar boş yapmayalım.
This happens too often.
Ya hemşerim. Lan bizi nereye götürdün? Biz kaçıncıyız ki şu an? Hızlanmamız lazım. Çok hızlı olmamız lazım.
I, I got something in my eye.
Evet. Buraya onuncu geçmeye çalışayım. Bu köprüde bir ilk patladık arkadaşlar. Bir daha patladık. Geldik bir daha patladık. Geldik bir daha patladık. Tam finale yaklaştım arkadaşlar. Bir takla attı gitti. Bu sefer yavaş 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 yavaş. Hatırlıyorum buranın biraz daha ilerisinde patladık. <laughs> Patladık, taklaya geldik. Bu sefer patlamayacağız inşallah. Mikrofonu bir düzeltmem lazım. Şimdi devam edelim de herifler gelmesin, yetişmesin bize. Ya buranın biraz ilerisinde. Buranın biraz ilerisinde taklaya geldik. Bir daha taklaya gelmemem lazım. Şu arabanın haline bak. Çarpa çarpa. Hayır hayır hayır. Burada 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 işte burada burada. Bir dönemeçte. Bir dönemeçte takla attıydım. Hadi yavrum lütfen.
Did you steal your license?
Abim lütfen. Gerçekten artık bir sonraki göreve geçmek istiyorum artık. Bir insan on defa uğraşır mı bu göreve ya? Ha geliyorlar galiba. Geldiler aynen. Hemen hızlıca bitirmem lazım. Ha, finish zaten burasıymış. Sonunda. Sonunda. Hocam çok gitme, tamam tamam. Kimse tamam. Kimse görev iptal olur mu diyecektim de.
Ooh, yeah.
You drive with style, Carl Johnson. And I never mind losing to a guy who's willing to push himself right to the edge. As for me, I'm a man who honors his bet.
Well, you learned pretty fast with the police on your ass.
Listen, it's best if we clear the hell out of here as soon as possible, because for some reason the local police don't appreciate our noble sport.
Yeah, thanks for the advice.
Okay, I gotta go. Uh, you know what? If you ever find yourself in San Fierro, give me a call. Maybe you can do a little business together.
Heh, bakalım ne görevler yaptıracak bize.
Yeah, I might just do that.
Ha, polisler geliyor.
I guess that's our wake-up call. Nice meeting you.
Tamam hocam, yeni görevler geçildi. Hadi hadi. Yeni görev ver. Hadi kim arıyor artık, hadi. Arasında yeni göreve geçelim. Hocam haritada görev kalmadı. Final miydi bu? Allah Allah. Biraz beklemem mi lazım? Şu haritayı kesmeden hemen şu. Nerede o? İşaret ettiğim yer. Bizim manitanın görevleri var. Umarım onları yapmamı istemiyordur. Gerçi yapabilirim. Şurada da bir görevimiz var. Ya final miydi değil miydi bu anlamadım ki. Yeni görev açılmadığı için. Gerçi daha buralar var. Bunlar açılma, açılacak diye biliyorum. Bakalım ben şu C'ye gideyim arkadaşlar. Keserim ben burayı. Bakalım eğer yeni bir telefon gelmezse bize şu C'deki görevi yaparım. Yine ben devam edeyim. Şöyle yaklaştık arkadaşlar. Sanırım görev manyak karayın görevleri. Bakalım. Yeni bir görev gelmedi bize. Hocam burada zorlanıyor motor ya. Şöyle biraz daha aşağı inelim de aşağıda kaldı. Bakalım manyak kara bir seferine kur yapma.
Hey, Catalina, it's Carl.
<laughs> Tamam, bu bizim manitamız olacak kesin.
Come on, let's go. We got banks to rob, baby. Come on, let's go.
In here, mi amor.
All right, come on, let's go.
Arkadaşlar eğer şeyse sansür koyarım veya keserim burayı.
You get your sorry ass in here right now, Carl Johnson, or I shove a fucking hand grenade up it.
All right, I'm coming.
Ne konuştuklarını tam anlamadım. Bomba koyarım falan bir şey dedi ama ben yine kayıt dışı bakarım ne konuştuklarına.
Look, baby, I really need that paper. Oh my God! What in hell's name is that?
Dediğim, <laughs> dediğim şey oluyor galiba arkadaşlar.
This, you fucking prick! This is a rack. I'm gonna
Raf.
Oh, baby, no.
torture your sorry ass.
Please, no.
You never write to me. You don't call. You treat me like a fucking whore. Like one of your whores.
No, baby, please. I ain't into that shit.
I'm gonna fuck you up.
Oh, baby, please, no. Please, baby, no. Ow!
Oo.
Hey! Ooh! Stop!
<laughs>
Ow! Hey! Oh, shit.
Yes, faster, harder, deeper.
As.
Oh, yes, yes, yes.
Maybe we can go out and rob now?
How was it?
Ya buraya koysam
Different.
I knew you.
mı koymasam mı arkadaşlar?
Look, baby, I thought we was gonna make some serious paper.
Ya ben buraya bilmiyorum arkadaşlar.
I'm starting to get really bored of you.
I just need the money.
And I'm just a cheap fuck?
Dediğim şey oldu arkadaşlar.
A whore you don't even pay?
İlişkiye falan girdiler.
No, I didn't say that.
Carl, I say I'm in love with you.
Haritadan bir bakalım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu sefer buraları kesmeyeceğim. En yakın neresi? Şurası. Ama şöyle işaretleyeyim.
And you act like I'm only I see the way you look at other women.
Ee, arkadaşlar.
I know your kind, Carl.
Yani küçük yaşta çocuklar etkilenmesin diye.
I am serious. I will kill you if you ever mess around.
Bilmiyorum, kessem mi kesmesem mi?
I will castrate you first.
Gerçi bir şey de gözükmüyor. Sadece işte
Then I will make you eat them.
Enough! I need some fucking money.
sesler, işte ses var sadece.
Carl, you're really boring me now.
Ses var, görüntü yok. Bence kesmem arkadaşlar.
Please, sweetheart, I got in some real, real deep shit.
Okay, maybe today we hit it big.
Böyle hızlıca gidelim bakalım görevlere.
Carl, you have to be fast and totally ruthless. Not fucking about like in the betting shop.
What? If you hadn't started busting, things would have been sweet.
They had to die because you were slow and stupid.
Ben karavan.
Like a big fat brat that eats.
De bu kadın anlatır, sabaha kadar bir şeyler anlatır.
This place will be a walk in the park.
You mean like the last place?
Who are these cowboy assholes?
Hang back a while, see what's what.
Ha, yine yine aynı görev. Böyle mikrofonu düzelttim de.
We got the cash. Let's get out of here.
Those maricon bastards have our money! That's my money!
İndir yavrum, indir.
Please, stupid motherfucker! Carl, you drive, I'll shoot! Let's go! Yeehaw!
Hadi gidelim gidelim. Arkadaşlar Allah, Allah seni kahretmeye. Yani beni.
Idiota, Carl, idiota!
Kessem mi kesmesem mi o kısmı bilmiyorum.
They're making fools of us!
Telif veya bir şey yer mi ki öyle bir şey. Gerçi göz, yani görsel bir şey yok.
Riding is helping them escape.
Sürekli hani telif yiyip yiyip duruyorum. Hani kanalımda risk atmak istemiyorum.
Keep up with them!
Bir kısmını göstereyim. Bu inlemeler falan oldu arkadaşlar. <laughs> Oraları biraz sessiz sessiz yaparım. Yani aynı sessiz yaparım oraları. Ses sesini ben onu kesmeye çalışırım arkadaşlar. Sesi kapatırım.
I'm gonna kill all your stupid pigs!
Hani C J falan bu manyak karı kırbaç falan attı. Oraları kesmem arkadaşlar. Oranın sesi Allah yavrum öleceğiz öleceğiz. Hemen indir. Benim de silahım kalmadı.
Stop shooting that thing right next to my ear.
Ya sen indir şunları, indir.
Oh boy, oh boy.
Yavrum silahım yok, silahım.
Hey, come on now.
Hocam neredesin?
Take that fool out.
Ya C J senin vuracağın.
Huh?
Yavrum sen ötekine git, ötekine. Çantayı al bakalım. Ölürsen ben seni öldürürüm.
You need to this, huh?
I never fuck you again! Hey, Flores!
Arkadaşlar şöyle devam ediyorum. Bir kişi kaldı. Arkadaşlar ben olduğu gibi yayınlayacağım. Az önce görev başlığı olduğu için bir daha alıyorum da.
I've met pigs that can drive faster.
Şu konuşmaları falan, yaşadıkları, <laughs> yaşadıkları ilişkiyi falan olduğu gibi arkadaşlar kesmeden koyacağım. Çünkü göreve geçtiğim zaman altyazıları biraz okudum.
No, you are too slow and very fucking shit.
Yani normalde okumamıştım. İkinci görev, tekrardan görev aldığımda okudum. Bunlar neler neler konuş-, konuşuyor arkadaşlar. Neler neler konuşuyor. O yüzden arkadaşlar iz-, yaşadıkları ilişkileri de falan da kesmeyeceğim.
Hit the gas. We ain't...
Hani bilmiyorum, on sekiz yaş gerçi ben yavrum ölüyoruz ölüyoruz, dur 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 dur.
I like my men fast.
Gel gel gel.
Oh! What you think now, fool?
Böyle çantayı alalım. Hadi gidelim buradan, atla. O yüzden
Back to Fern Ridge, Carl.
sadece ge-, geçemediğim yerleri kes-, keseceğim arkadaşlar.
Take me home, Carl.
Okay, look, but we gotta talk about something.
What? What do I have to say to you?
You're a great girl and all, but you gotta calm down. I know some cold-blooded cats wouldn't act like you.
Oh, you get given a lioness and you wanna copycat?
Yine konuşuyorlar arkadaşlar.
Babe.
Ben konuşma dinleme şey, yani
No, I just want...
Do you know why I act like this?
okumak istemiyorum. Direkt göreve
No.
I'm in love, Carl.
gitmek istiyorum.
A woman's heart is a tempestuous place, and you will break my heart. Sometimes I want to kill us both.
Please, don't do that. Just relax a little.
Vay be, bu görevin, yani ilk görevimiz
Stupid what?
olduğu kısım, bisikletli kısım. Vay be, nereden nereye? Hemen şuradan sağa dönelim, gidelim yukarı doğru.
Hani dediğim gibi arkadaşlar, hani burayı çok
Please, Carl, come on, hurry the fuck is raining.
konuşmak istemem de işte. Zaten ben videolarımı artı on sekiz hani yaş olaraktan paylaşıyorum. Bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Yani izleyen <laughs> adına değil de arkadaşlar. Benim adım hani telif yer falan artı on sekiz şey yer diye kısıtlaması falan. Hani videom o kadar uğraşıyorum arkadaşlar. Yani videom yayından kaldırılsın istemem. Çünkü bayağı emek veriyorum arkadaşlar. Bunu böyle tam kayıt almasam keyif alaraktan oynuyorum. Bir de bunun işte geçemediğim yerlere kesmesi falan uğraşması var. Yanlış geldik. Şu üst, üst taraftan gideceğiz. Kesin burada ölürsün. Ben seni biliyorum.
You are lost and stupid.
Şimdi ölmeden geçelim. Bu ikinci görevi de işte ikinci görev yapana kadar bakayım telefona. kırk dakika geçmiş arkadaşlar. onda başladım. Saat on on geçemine başladım. Yavrum söyle insek görevi motora geçler mi? Yok. Çünkü bir altta kaldı. Eyvah eyvah. Ha, tamam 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 tamam. Lan nerede bu? Ya
Tell me we are not lost.
böyle inelim arkadaşlar. Tamam ben ölmedim. Sen de ölme lütfen. Tamam. Gel yavrum gel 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 gel. Lütfen araçla gel falan deme. Tamam.
Carl, you have much to learn about the female heart. Come and see me again when you think you understand it. Goodbye.
Güle güle yavrum. Güle güle. Göreve geçtik. Bakalım bunda bir görevimiz daha var. Ana görev olaraktan. Çünkü bir arayan soran olmadı arkadaşlar. Başka bir görevim yok. Haritadan bir daha bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada bir manitamız vardı, kalp olan yer. Vallahi on, onu da alt, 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 <laughs> aldatmış gibi oluyoruz ama. Kusura bakmayın vallahi ben böyle olacağını bilmiyordum. Yoksa hiç onunla uğraşmazdım. Çünkü onun iki kere falan görevini yaptım. Şurada tır görevi var. Ama o yan görevi alaraktan geçiyor. Biz onu yaptık zamanında. Bakalım. C tekrar gideyim. İnşallah tekrardan. <laughs> Ha tamam işte görev geldi. Hemen aç. Aç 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 aç. Sen şunun görevlerini yapmayalım ya.
Hey, what's happening?
Şimdi...
Why you so cheery? You thought I was one of your cheap whores?
Baby, you gotta chill the fuck out and...
I chill out when You get here.
Ne, yine mi sen ya?
You better hope I don't make testicle kebabs when you arrive.
Look, this ain't no...
No more talk. Get your ass up here, now!
Ablacığım, bacım. Biz senden kaçmaya çalışıyoruz. Sen <laughs> bizi iyice çağırıyorsun içine içine. Dur bakalım. Ya mükemmel çıktı hocam. Ben yani tam ol
Asshole!
Damn, what I do now?
You all the fucking same, eh? I see it on television, I read it in books, I hear it in music.
tam şu konuşmaya geçsin de arkadaşlar, ben ondan sonra konuşayım.
You all the same. Fuck this, fuck that. Well, fuck you!
Baby, I'm sorry.
I gave to you as a woman. No! No more! From now on, we just business partners, okay?
Hey, if that's how you want it, but I mean, you breaking my heart.
I'm warning you. I'm in a really bad fucking mood. Today, I kill everybody who fucks with me. Especially you. Move!
Yes, koskoca C G bile hanımcı yaptık.
I feel good today, like a woman reborn.
<laughs> Hanımcı yaptık arkadaşlar.
Cool, maybe you won't go berserk, huh?
Oh, I go berserk, but not until I really pissed.
Oh, well, that's a relief to hear.
Perhaps this time no cowboy motherfuckers will get in our way.
Konuşsunlar arkadaşlar. Ben dediğim gibi arkadaşlar altyazıları çok
Amen to that.
Come on, drive.
okuyamıyorum.
What's wrong?
Bir düşmeyelim aşağı arkadaşlar.
Nothing, I just hate men.
Ben bir haritaya bakacağım, işaretleyeyim.
Well, give me a break.
Buraları artık kesmeyeceğim. Oğlum neredeymiş orası? Tam uzakta değilmiş. E, işaretledik.
Here's your break. Your break is you're not on my barbecue being eaten.
Ben bakmış olduk.
Well, that's one way of looking at shit, I suppose.
Dedim ki araç sürerken falan bunların ne konuştuğunu falan pek bakamıyorum.
Now, try to be a man this time. Drive, lover.
Şöyle takla atmadan. Şu görev, bu da görev ana, ana görev hikayeden.
I hope you drive better this time around.
You ever driven a quad? It ain't easy, especially when you got a screaming bitch on the back shooting past your ear.
Bunu da yaptıktan sonra
I like it when you angry at me, Carl.
gereksiz yerleri bölmeye başlarım arkadaşlar. Kaydı bitiririm.
I will try to anger you more often.
Now that I'm looking forward to.
Hayır, çarptık çarptık çarptık, polise çarpma. Ha, tam kız hani sinirli olabilir ama kızın yapısı böyle arkadaşlar.
Real cool, homie.
Tabii ben gerçekte hayatta böyle bir sevgili ben ister miyim? İstemem yani. Kim uğraşacak onunla? Gelmiş bana böyle <laughs> atarlanırsa o atarlanır, ben atarlanırım. En sonunda silah, <laughs> silahlar çekilir.
Nice one, dude. You a genius.
Görevlerimize hızlı bir şekilde geldik.
You're under our control, so don't take any shit.
Bakalım.
Yes'm, Miss Catalina, miss. Don't even think about doing anything, motherfucker.
Gel lan lan. Bırak lan, ver lan silahı.
Hand over every last dollar, now, bitch! I'm going to empty the safe. Keep these idiots covered.
All right, you heard the lady.
Ederiz ederiz.
No heroic shit.
Oh, you want this to get nasty?
Hemen tutuyorum tutuyorum tutuyorum. Hadi indirmeyin lan. Hadi hadi hadi.
Oh, shit!
Shit! I give you one simple job!
Belliydi zaten. İnin lan aşağı.
Attention all units. Some psychos are robbing the bank in Palomino Creek.
Gelin topunuz gelin.
Shit! I just bought another donut.
Topunuz gelin topunuz.
Don't criminals have any consideration?
Bakalım görev başarısı mı oldu yoksa polislerden mi kaçacağız?
We can collect that bribe later. Might as well go and take a look.
Böyle parmaklarımı böyle şıklatayım şöyle. Az oraya geçeyim arkadaşlar. Polislerden kaçacağız şimdi.
We know you're in there. The game's up. Come on out. Come out. Real peaceable like.
Geldim geldim. Aslanım geldim.
Smash the A T Ms and get as much cash as possible.
Give up. You're surrounded.
Şöyle alalım bakalım paraları.
Quick! Haven't much time!
That's G S F tax, fool.
Aldık mı bakalım. Şunu da kırayım bir. Bunu da aldık.
Ah!
I'm Grove Street, fool.
<laughs> Kadın.
Better take the back door. Follow me!
Hadi hadi seni takip edeyim hadi.
Cops, take cover!
Thought you might try the back way. We were waiting for you.
Hadi gidelim hadi.
Welcome to get, fool.
Cover me!
I'm right behind you. Give up. You're surrounded.
Look out, Carl!
Bacım devam et devam et.
Oh.
Sen de dikkat et gülüm.
Pick it up a little, you retarded asshole!
Ya ateş etmesi kolay mı sanki?
Huh?
Watch it! Keep going!
Çabuk çabuk öleceğiz. Oo bunlar kalabalık geldi bir. Espreye bir S O M yakışır.
You two, free! Crosshairs.
We ain't busted, fool.
Grab a bike and follow me! Do you think you can keep up with a real woman?
Bakalım bir S O M yazarım arkadaşlar.
What's keeping you?
Abi şimdi yazayım ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, bu görevi ölmek istemiyorum.
You slow bastards!
Geçebildik mi? Bir şey demek istemiyorum artık. <laughs> Bir şey demek istemiyorum. Ya şuradan çıksana C J. Ver abim şu motoru. Kız gitti kız.
Bakalım görev iptal olmadı hala. Görev hala devam etmekte. Ama kız bayağı bir gitti. Attan beri, beri gideceğim. Abu. Ya abim. Ha şurada da motor var ama şunu alayım. Şuradan bakayım. Buralara kesmem arkadaşlar. Katerina nerede? Abu.
Come on, Carl, move it!
<laughs> Geldim abi. Harika bir giriş <laughs> yaptım.
Take me home now, big man.
How we do?
Is that all you care about? Money?
No, but I really need the paper.
You revolt me. You make my skin crawl.
Well, I ain't crazy about you either.
Acaba çok uzakta mı?
That's just it. How little you know.
Ha şu soldaymış. Hemen şöyle gidelim.
Don't talk. Let us enjoy the peace and quiet.
Soldan beri. Şöyle düşmeyelim, uçurumdan atlamayalım. Ve şöyle ben inip tekrardan sola geçeceğim. Hadi yavrum. Ölme buralarda, ölme.
There you go.
Thanks.
One day, Carl Johnson, you will realize she, she truly loved me, and your heart will break in two. But you are more like the spiny lizard than a man. Goodbye.
Güle güle. E, polisler? Tamam, polislerden kuşları kap inelim. Sussun bakalım. Tamam, sustu. Evet, yeni görevler açıldı arkadaşlar. C V gördüğünüz gibi. Şimdi ben burada kalıyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.